Adayımız Koray'dan paralel park videosu. Evet, hizasını aldı. Direksiyonu tam sağa kırdı. Sol dikiz aynasında kaldırıma yakın olan dubayı görecek. Şu dubayı. Direksiyonu toplayıp aynayla da kesiştirdiğinde tam sol yapıyor. Sağ iki tekerini sarı alanın içerisine denk gelecek şekilde ayarlıyor. Evet, gayet başarılı. Koray, bir de çıkışını yapalım. Soluna dikkat ederek. Tam sola kırdı. Sinyalini verdi. Direksiyonunu topladı. Evet. Evet, çok güzel. Aynısını sınavda da bekliyoruz Koray.
İnşallah hocam.